Oyunlarınızdan da çekiliyorum.
Biz burada hep beraber oyun oynamak için varız. Hep birlikte eğlenmek için varız.
Tabii ki kesinlikle sonuçta yani be, a, evde oturduğumuz zaman.
Aynen öyle. Cuma günü geldiğinde, Cuma günü geldiğinde iki tane yazacağım isim var ikinizden biri, bunu kimse değiştiremez. Yani bu böyle.
Evet. E benim de senin kızlar gerçekten çok şey olabiliyorlar. Çok hain olabiliyorlar. Kız arkadaşlarım vardır ama onlar da çocukluğumdan beri yüzde yüz güvenirim, beni kıskanmazlar, işte aileme kötü bir laf söylemezler, bana bir kötü bir laf söylemezler, aklındaki şeyi bana direkt suratıma söylerler. Çoğu kız böyle değil. Ben böyleyim.
Bana delikanlı olun yüzüme söyleyin falan deme çünkü yüzüne ne söylüyorsak arkandan da aynı şeyler konuşulur.
Benim suratıma söylediklerini birisiyle konuştuğun zaman okey. Ama o insan yorumunu getirdiği an ve sen de onun yorumuna yorum kattığın an bu eleştiriye giriyor ve bunları ben duymum, duymuş olmuyorum. Bu benim bu bambaşka bir olaya giriyor.
O zaman ben de şunu söyleyeyim sana Ebru. O zaman ben de sana şunu söylüyorum. Sen Cankan'a veya Bikem'e anlatırken Cankan'la Bikem'in oturup onu dinlemesi de bana dedikoduya girer o zaman.
Evet sevgili izleyiciler, işte çatlak ses burada sıfır iki Ebru. Bir barışacaklar, bir küsecekler ama bu işin sonu nereye varacak bilmiyoruz. Sizler dengeyi, evde kimin kalacağını sizler karar veriyorsunuz. Şu anda gönderdiğiniz oylarla otuz beş kırk dörde oylarınızı gönderiyorsunuz. Barajın, barajda kalmak lazım. Baraj demek tiraj demek. Yani oyu ne kadar çok birikirse bir yarışmacının, işte o bu hafta biri bizi gözetliyor evinde kalacak demektir. otuz beş kırk dört, otuz beş kırk dört, otuz beş kırk dört oylarınızı gönderiyorsunuz sevgili izleyiciler. Şimdi biri bizi gözetliyor evine bağlanıyoruz ve merhabalar, tekrar sizlerleyiz.
Merhabalar.
Hoş bir akşam geçiriyor olmanızı diliyor. Ve şimdi sizi iyi gördük, hoş gördük. Şahane sohbetiniz, güzel, keyifli, eğlenceli dakikalarınızı izledik. Mustafa, kafandaki sıralama değişti mi acaba? Ebru'yla böyle kanlı bıçaklıyken bir anda e, un savaşında bulduk sizi.
Ya muhakkak işte bu da belki de güzelliği yani.
Ha, çok güzel.
Kavga da etsek.
Peki, o zaman sizin dışarıdan bir göze ihtiyacınız var diye düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Kıvanç.
Bu hangi göz olabilir?
Kıvanç'ın gözü.
Vay.
Peki bakalım. Şimdi Kıvanç evinize konuk olacak ve kime neler söyleyecek? İlk sözleri duyduğunuz anda canınızı yakacak. Son sözleri daha da canınızı yakacak.
Tamam hadi bakalım.
Dışarıdan gözler, Kıvanç'ın gözleri karşınızda.
Beni gerçekten sevdiğini düşündüğüm insanları dışarıda her şekilde korudum. Ama san- sanıyorum ki yanılmışım birazcık. sıfır bir Mustafa, o evdeki en büyük düşmanın Ebru olduğunu söylüyordun. Ama nedense ben çıktıktan sonra bütün görüntülerde sizi yan yana görüyoruz. Ebru'yla bayağı bir paylaşımımız olmaya başladı. Hatta birlikte gülüşüp eğlenebiliyorsunuz.
Sence bu iki yüzlülük değil mi? sıfır iki Ebru ile o kadar kötüyken ona bu kadar samimi olman e, bazı şeyleri bana anlatmış oldu. Acaba bu haftada e, sevdiğin insanlardan Alkan ve Özlem'in adını mı vereceksin? Çok merak ediyorum. Şu anda her şeyi bekleyebiliyorum senden.
Evet Mustafa. Herhalde bugüne kadar dışarıdan duyduğun en ağır sözler.
Ya ağır, ağır aslında ama
Çünkü sen Kıvanç Biri Bizi Gözetliyor evinden çıktıktan sonra arkasından gitmeye kalkmış bir yarışmacısın.
ben çıkmak istiyorum Kıvanç'ın yanına. O kadar, başka bir şey istemiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Ben de gitmek istiyorum yani bu evden.
Peki nasıl olacak bu? Peki çıkıp...
Arkadaşlar beni söylerler. Olur biter. Yani ne söyleyeyim Kıvanç ama yani biraz daha geçtikten sonra Kıvanç anlayacaktır beni zaten.
Peki.
Eminim yani.
Devam ediyoruz.
sıfır iki Ebru, ben gitmeden önce beni çok sevdiğini söylüyordun. Hatta ben giderken de üzülmüş numarası yaptın. Ama ben gittikten beş dakika sonra Bikem'le odaya geçip gülüşüp dans edebildiniz. Bu nasıl sevgi ben anlayamadım. Sana göre dürüstlük insanların yüzüne seni seviyorum demek e, veya sarılmak, ilgi göstermek ve arkasından İngilizce kötü sözler konuşmak mı? Bir türlü çözemedim. Ebru, sana bir konuda tebrik ediyorum. O evde canlı yayında on kişiye yürek lazım dedin, beyin lazım dedin ve hiç kimse sesini çıkaramadı ve hoşlarına gitti, hatta güldüler. Bu beni çok etkiledi gerçekten. Onlar hakaret desen hiçbir cevap veremiyorlar. Hepsi gerçekten senin gibi oyuncu olmuşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Ben bunu espri mahiyetinde algıladım. Yani hiç üzerime alınmadım dolayısıyla.
Evet, aynen. Bu kişideki on kişiye beyin lazım dedi.
Yani espri başka bir şey değil.
Bir kendini de kattı işin içine.
Kattım.
Yani beyinden geçtik rakam verdiği için. Diller, yürekler, kalpler kime? Ebru.
Ben onları hiç üstüme almadım. O konuda üstüme alınanlar.
Ebru sana soruyorum, bu siparişler kimeydi o zaman?
Söylüyorum.
Evet.
Dil, Aynur, Mustafa, Özlem, Yürek, e, Berrin'e de çünkü Berrin'in yüreği yok diye bağırıyordu. Ve hepsi de arkamdan konuşup suratıma söyleyemediği için dil istedim hepsine. Hepimize de beyin istedim çünkü ben dahil delileniyorum bu evde.
Dile gerek yok. Onun zaten maşallah papuç kadar dili var. <laughs> Herkese yetiyor burada.
Evet, yetiyor.
Bizde de var. Biz de gerektiği kadarını cevap veriyoruz kendisine zaten. Gerek gördüğümüz kadarını.
Ebru?
Di, pabuç kadar dilim var ama senin şimdi bir şey diyecektim ama demeyeyim, çok kaba bir tabir olur.
Söyle söyle.
Pabuç kadar değil, senin dilin bu evi sarıyor be.
Hadi ya. Aynen aynen.
Notersin çünkü her yere tasdiklediğin için.
Evet, gene noter oldum ben tabii ki.
Evet notersin, her her karede sen varsın be Aynur be, hadi.
on ikinci noter aynı. Ne kadar güzel.
Hadi ben suratına söylüyorum.
Her karede ben varım.
Sen dedikodu yapıyorsan, yukarıda konuşup senin hakkında konuşuyorsan bu dedikodu değil diyen sensin. Yani konuştuğunu sen söylüyorsun.
İstediğim her yerde konuşurum. Yukarıda da konuşurum, aşağıda da konuşurum.
Aynen öyle.
Ee, düşüncelerimi e, istediğim kimle paylaşmak istiyorsam onunla paylaşırım.
Paylaş, ben de sana dedikoducusun diyelim.
İster yüzüne söylerim, ister arkasından konuşurum. Bu da benim tercihimdir.
İşte bu kadar. E o zaman dile ihtiyacı var işte bence de.
Peki. Devam ediyoruz.
Bikem, sana evde defalarca oynuyorsun dedim. Bence kaset teklifini kabul etmeyerek hem kişiliğini göstermiş oldun hem de oynadığını. Ayrıca oynadığını ispatlayan diğer bir kanıt da e, birinciyken nedense hiç hastalığın olmuyor. Ben de o evdeydim sen birinciyken. Ama üçüncü oldun, yine mide bulantılarım başladı.
Evet Bikem.
Ya bir kere ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Neden kendimi acındıracakmışım? Bir kere yani çok mantıksız. Başka şey, eğer o niyette, o düşüncede olsaydım bu şekilde değil de daha başka şeyler yapardım.
Devam ediyoruz.
sıfır altı Alkan, Ebru evde on kişi beyin lazım dediğinde tepki ver- vermemene gerçekten çok şaşırdım. O evde en fazla tepkiyi senin vereceğini düşünüyordum. Ayrıca Ebru benim hakkımda sana İngilizce kötü sözler konuşurken keşke beni savunsaydın, çünkü bu en büyük onurdur bence.
İngilizce kötü şeyler mi konuştun?
Little boy demiştim. Little boy kendisi için daha büyümedi, adam olmadı, hala küçük.
Ha.
Onun hakkında konuşuyordum. Kıvanç hakkında değil ki.
Benim arkamdan da konuştun yani.
Hayır, senin hakkında değil, Mustafa hakkında.
Hayır hayır. Alakası yok. Ben orada zaten anlamadığımı söylemiştim. O fark etmez de.
Ben bir şey söyleyeyim mi o zaman ya?
Orada Mustafa ve
Allah
Konu
Kıvanç hakkında.
Allah.
e, az önce burada veya iki gün önce söylediğim her şeyi geri alıyorum ben tekrardan. E, burada isteyen istediği kadar ortak alanı kullanır ya da kullanmaz.
Hı hı.
Ne olacaksa olsun. Yani ne olursa olur. Ben şu andan itibaren, şu andan itibaren burada söylüyorum, herkes de duyuyor zaten. Ben eğer Ebru herkesin hakkında arkasından konuşmam, yüzüne konuşurum diyorsa demek ki bir kere daha yalan söyledi ve arkamdan konuşmuş.
Hayır. Alakası yok. Bu söylediği, bu söylediği şeyler...
Ben bundan sonra muhatap olmak istemiyorum. Muhatap olmak istemiyorum. Ortak alanı kullanır, kullanmaz. Benimle birlikte yemeğe oturur, oturmaz. Ben otururum ama onunla ilgili yan yana bile gelmem, konuşmam, oyun da oynamam, muhabbet etmem ve burada da bitmiştir. Madem böyle, o zaman da böyle.
Tamam, bravo, tebrik ediyorum seni. Ne yaparsan yap. Ama şu anda söylediği yorumların hepsi ben eve ilk girdiğim ki olaylardı. Bu sonradan girme olayları değildi.
İşte bu arkadan konuşma o zaman.
Bunu da beynine koy. Bunu da beynine koy yani.
Bu arkadan konuşma.
Aman Mustafa. Buradaydın, buradaydın. İngilizce anlamıyorsan o senin problemin.
Evet, İngilizce anlamıyorum. Türkçe konuşacaksın burada.
Buradaydın.
İngilizce konuşmayacaksın burada.
Buradaydın. Ay sanki sen benim arkamdan hiç konuşmadın ben ilk girdiğim zaman bu eve Mustafa.
Ben zaten konuşmadım demedim.
Bir dakika arkadaşlar.
E tamam.
Bana bana söylenen bir şey var ve ben benim konuşmam gerekiyor yani.
Konuşma o zaman.
Ama ne yaparsan zaten sen de bir dengesizsin.
Peki Alkan.
Lafını bir koyuyorsun bir geri alıyorsun. Bir koyuyorsun bir geri alıyorsun. Sen de karar ver o zaman.
Ben mi?
Bundan sonra da özür dilersen de ben bu sefer kabul etmiyorum.
Ben bana mı söylüyorsun?
Okey? Hadi bakalım.
Bana mı söylüyorsun?
Hayır yavrum, sana değil Mustafa'ya.
Ne özürü? Senden kim özür dileyecek zaten ya? Hayret bir şey.
İyi tamam o zaman hadi.
Allah Allah.
Hepimiz birimiz birimiz hepimiz içindir arkadaşlar.
Özür dilerim. Evet, o öyleydi.
Ee, işte gördük. Üç gün dayandın.
Ha. Çok bile dayanmış.
Üç gün. Bir yoruma üç gün dayandın.
Ya tamam Hakan abi sıra.
Ya konuşma işte, az bir susma.
Hadi hadi.
Alkan?
Ee, şimdi
Ne diyorum ama üç gün dayanabildi işte. Arkasında duruyor lafın.
Ebru herkese yürek ve beyin e, dediği zaman ben Ebru'nun söylediği şeyi kale almadım bile. Böyle bir şeyi kalkıp da üstüme alıp da eğer ne diyorsun sen falan diye üstüme almak gereksinimde hissetmedim.
Yani.
Ee, sonuçta eğer öyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsa kendi adındaki böyle bir şey söylemeye e, demek ki ihtiyaç duymuş. Herkesi de benden gitsin diye bir şey söylüyor ve ben burada bunu kale almam bile. Umurumda da olmaz. Ee, ben benim sonuçta kendim yetecek kadar beynim var. Kimsede beyin satmam. Kimseden de beyin almam. Kıvanç'ın kesinlikle bir yanlış anlaması, anlam, anlaması var ki Kıvanç zaten bilir, ben kimsenin
Peki.
Yani.
arkasında o şekilde konuşmam.
Devam ediyoruz. Cankan.
sıfır sekiz Can.